Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi benim için doğru insan mı adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Hemen objelerimizi yerleştirelim. Birinci destemize beyaz kuşumuzu koyuyoruz. İkinci destemize de armut koyuyoruz. Evet. Canlarım canlarım. İkisinden birine çekilebilirsiniz ya da tek birini de çekilebilirsiniz. Tamamen karar sizin. Benden danışmanlık almak isterseniz aşağıda Instagram hesabımın linki var ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da bana mailden ulaşabilirsiniz. Sevgili minnoş enerjim ve size gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum. İyi bakalım şimdi birinci destemizde hemen. Olur mu? Şöyle kenara koyalım. Desteleri karıştırmayalım. Evet. Bir bakalım şimdi. Aklımdaki kişi doğru insan mı? Tamam, alalım seni. Allah. Beni çektirmeyecek herhalde. Tamam. Evet, gel bakalım şimdi sen de. Sana şimdiden yoğunlaşalım ki beklemeyelim açılımdan sonra. Evet, tamamdır burada. Hadi bakalım başlayalım. Bir tane sonuç kartı çekeceğim. Haydi ya aman. Of. Şimdi sevgili minnoşlarım, beyaz kuşumuza baktığımız zaman diyor ki bize, burçlara baktığımızda özellikle bunu söyleyelim. Terazi burcu ve yengeç, akrep, balık burcunun kartını görüyorum. Şimdi bakın bu kişide şu durum var, öncelikle bunu söyleyeceğim. Geçmiş vakitlerde yapması gereken sorumlulukları varmış. Yani bir ilişki başlatmak, bir evlilik yönünde adım atmak, yani yapması gereken şeyler varmış. Çaba anlamında, emek anlamında, sevgi anlamında sunması gereken, yapması gereken durumlar var olduğunu görüyorum ben burada.
Ama yapmamış. Yani yapamam, yapamıyorum demiş. Ama halbuki bak burada yapabilirmiş. Kendi kendini böyle duruma soktuğunu görüyorum. Ve seninle olan gündeminde de diyor ki ben senin kadar sadık olmadım bu ilişkide. Ben senin kadar bu ilişki için emek vermedim. Ben senin kadar bu ilişki için hani böyle uğraş vermedim. Yani senin kadar bu şeyde kendimi ortaya atmadım diyor aşkta diyor. Ve bak burada net olarak şunu da görmekteyim. Yani hayaller ve gerçekler durumu olmuş. Yani çok farklı şey hayal etmişsiniz siz bu kişiden, bu ilişkiden ama tatlandırmış olduğu şeyler burada maalesef kupa dörtlüsünü vermekte. Yani bir umutsuzluk, böyle bir hayal kırıklığı vermiş bu kişi sizinle olan gündeminde. Ve doğru kişi diye baktığımız zaman da maalesef kılıç dörtlüsünü vermekte. Bu kişinin doğru insan olmadığını bana buradan veriyor. Çünkü bak bu kişi ne yaparsa yapsın veya siz bu kişi için her ne yaparsanız yapın, sevgi, emek, çaba anlamında bu kişinin değmeyeceğini, bu kişinin yani seni hak etmediğini bana buradan veriyor açıkçası. Anladın mı? Yani bu kişi seni hak etmiyor diyor kartlar ve burada bir evlilik gündemi, bir aile sözcüğü var. Belki seni kendi eşine tercih etti. Belki de ailesine tercih etti. Belki de seni aldattı. Ama böyle sana karşı yapmış olduğu hak etmediğin durumlar var. Ve sana karşı net olmamış bu insan. Hiçbir şekilde sana karşı net olmamış, dürüst olmamış. Hep böyle bir hainlik peşinde olmuş diyor kartlar. Yani bundan ötürü bu kişinin senin için hayırlı olmadığını ve senin için bu kişinin doğru insan olmadığını bana buradan veriyor. Bak şu durum da var. Sen bu kişiyle birlikte olmaya devam edersen, sen bu kişiyi sevmeye devam edersen diyor kartlar, sen en büyük kötülüğü, sen en büyük haksızlığı aslında kendine yapmış olursun diyor. Çünkü bak hani deriz ya, bak bir şey olmuyorsa olmuyordur. Yani bunu değiştiremeyiz. Aynen bu anlam var. Burada bu semboller var. Yani sen zaten bu ilişki için elinden geleni yapmışsın. Ve bak bu kişi de bunun farkında diyor açıkçası. Kartlara baktığımız zaman ama net olarak şu da belirmekte. Seninle olan duygu durumunda böyle kendini ciddi anlamda geriye çekiyor. Ve bundaki sebep ise yani biz artık tamamen koptuk diyor açıkçası. Yani böyle bir bağlar, gerilimler tamamen koptu ve bizim geri dönüşümüz çok zor diyen bir profil çiziyor bana burada açıkçası. Peki biraz daha ayrıntı alalım buradan. Gel bakalım.
Sen bu ilişkide hep bu insana uyum sağlamaya çalışmışsın. Hep böyle bir uyum, ahenk içerisinde olmaya çalışmışsın diyor kartlar. Ama senin bu kişi burnundan gelmiş. Yani aşk, sevgi, ilişki anlamında burnundan geldiğini ve çabanın karşılığını alamadığını ben buradan görüyorum ki bu insan çok soğukkanlı bir enerjide. Buz gibi enerji sergiliyor. Mantık insan olduğunu bana buradan vermekte. Ve bak çayır kartı ve kupa beşlisi kartı da alt alta gelmekte. Bu kişi seni hani böyle yeri gelmiş böyle nasıl sana anlatayım bunu ya? Yani o kadar kırmış ki seni, o kadar dökmüş ki yani bir çaba da vermiyor. Şimdi burada hallediyor işleri, yıkmış dökmüş ama bir çaba da yok. Bir uğraş da yok. Bak en basit bu. Yani en basit cümlemiz bu. Çabalamıyor. Yani bir icraat yok burada. Yapıyor yapıyor kenara çekiyor. Yapıyor yapıyor kenara çekilen bir enerjisi var bu kişide ve bana temkinli gelmiyor bu insan ciddi anlamda. Ve zaten kartlarımızda maalesef bize bu kişi senin için hayırlı insan değil diyor. Doğru kişi değil diyor. Evet. Buradan bakalım şimdi de. İlişkinde bağımlı olmamalısın. Empati kur kartı. Evet. Şimdi bakalım. Buradan da bir bakalım. Melek kartları neler söyleyecekmiş bize? Beyaz kuş için. Bak, akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir diyor. Yani bence mesaj çok net sevgili minnoşum. Yine de karar senin. Sevgili minnoşkom. <laughs> Evet canlarım. Sevgili beyaz kuş için bu kadardı. Bir bakalım şimdi armut destemize. Neler söyleyecek? Ne olacak? Acaba doğru kişi mi? Hep beraber bir bakalım şimdi. Canlarım, danışmanlık almak isterseniz benden WhatsApp'tan ya da Instagram'dan ya da bana mailden ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde hemen geri dönüşler sağlanıyor sizlere. Teker teker. Bakalım şimdi buradan. Ve tekrar belirtiyorum. Saat fark etmez sizin. Bana ulaşabilirsiniz. Yani gece 3'e kadar <laughs> aktifim ben. Yani saat de verdim açıkçası. O yüzden hiç işte zaman falan demeyin, saat falan demeyin. Ulaşın. Evet, bakalım şimdi. 2, 3, 4, Şimdi şunu da bir karıştıralım güzelce. Tamam mı? Evet. Şimdi hazır mısınız? Başlayalım. Oo. Neydi o düşen? Burası çok güzel ya. Aa, burası çok güzel. Burası gerçekten mükemmel. Şimdi burada da Terazi burcunun kartı ve Aslan burcunun kartını görmekteyim. Bir de toprak burçları, Boğa, Başak, Oğlak burçlarının kartı var. Evet. Bu kişiyle olan gündeminde senin için hayırlı insan olduğunu bana buradan veriyor. Net olarak. Burası çok güzel geldi. Sen bu kişi için var ya o kadar farklısın, o kadar değerlisin ki bak güç ve para kraliçesini bana buradan veriyor. Ve sen bu kişiden daha olgunsun aslında. Böyle bir yaş farkı var. Böyle bir şehir farklılığı da var aynı zamanda. Böyle bir ülke farklılığı, şehir farklılığı, semt farklılığı var burada. Ama şu durum var bak. Sen bu kişiden aslında daha çok üstünsün. Yani her anlamda, kariyer anlamında da, bir güç, zeka anlamında da, huy anlamında da sen bu kişiden çok farklı olduğunu, çok özel olduğunu ve bu kişiye göre daha böyle üstün olduğunu ben buradan görüyorum açıkçası. Ama bu kişi için senin için doğru insan olduğunu ve senin için çabalaması gerektiğinin farkına varan bir insan var burada. Şimdi geçmiş vakitlerde sana karşı ve ilişkiye yapmış olduğu sınırlayıcı durumlar olmuş diyor. Fakat bunların farkına varmış ve demiş ki yani ben sana hak ettiğin sevgi, hak ettiğin çabayı vermeliyim. Ben senin için çabalamalıyım diyen bir insana bürünmüş diyor kartlarımız burada. Ve diyor ki bak burada açıkçası şu durum da gelmekte. Sorumluluk da hani istiyor bu seninle. Sorumluluk almak istiyor seninle beraber. Bu ne demek? Bunu hemen söylüyorum. Bir evlilik isteği, bir ciddi ilişki isteğinde olduğunu ben buradan görebiliyorum. Ama bak burada direktmen bu kişiden sen daha çok üstünsün. Her yönden çok üstünsün. Her yönden bak, her yönden sen bu kişiden daha üstünsün ve daha olgun olduğunu görüyorum. Ve şu durum da var tabii ki. Bu kişi için sen çok farklısın. Sana karşı duymuş olduğu arzu çok bambaşka. Seni çok arzuluyor. Sana karşı hayranlığı çok üst seviyede. Ve seni gerçekten çok benimseyen bir insan var burada. Ve seni kaybetmek istemeyen bir enerjide olduğunu ve senin için her türlü şeyi yapmak da isteyen bir insan var burada. Ama şu an beklemede.
Şu an böyle hani doğru zamanın gelmesini, doğru şeyin gelmesini bekleyen bir enerji de var burada açıkçası. Ama seninle olan gündeminde doğru kişi mi diye baktığımızda ısrarlıyorum, tekrarlıyorum. Çünkü burası bak para kraliçesini geçtim artık. Bak direktman ay gel. Yani ilk kartımız güç kartı. Ben daha ne diyeyim sana? Anlatabiliyor muyum? Ama şu durum var. Yer yer böyle bir inatlaşma, sürtüşme olabilir ki bu da artık her ilişkide olağan bir şey değil mi? Yani bir taraf sessizken bir taraf parlayabiliyor. Yani yapacak bir şey yok. Bu artık ilişkinin kanunu mu diyelim, bir şey mi diyelim. Tabii çok da yani şeyi kaçmadıktan sonra. Dozajı. Vay aşkınızdan ölüyor ya. Bura gerçekten çok güzel. Armut destesi gerçekten mükemmel geliyor bana. Ve bu kişi yani seni kaybetmek istemiyor. Ve yine belirtiyorum, sen bu kişiden daha güçlüsün. Her yönden. Kariyer, güç, yani huy anlamında. Sen bu kişiden daha güçlü bir şeysin, güçlüsün ve bunun da bu kişi de farkında. Yani sen benden daha güçlüsün dediği ve sana da çok fazla şekilde hayran duyduğunu ve seninle evlenmek, ciddi ilişki isteğinde olduğunu ve seni cidden çok önemseyen bir insan var burada. Toprak büyüsü kartını da geldi ve gücün hemen altında geldi. Yani sen bu kişi için hani deriz ya benim en kıymetlim. Ay Allah'ım en kıymetlim. Bak şu cümleye bakar mısın? Şu kartların güzelliğine bak ya. Allah'ım. Peki. Bir bakalım. Ama diyor ki bak şu durum da var burada. Bu kişi hani böyle şu durum var. Seninle mesela kavga ediyor ya. Hemen böyle sinsi sinsi seni takip ediyor. Yani ne alemdesin, ne durumdasın. Böyle bir gözetleme enerjisine bürünüyor. Yani seninle ne zaman atışsa, kavga etse hemen böyle bir dikiz aynası görevi <laughs> görüyor bu sana. Allah'ım ya Rabbim. Evet. Bir bakalım şimdi. Eski sevgilin arayabilir. Yanlış anlaşılma. Allah. Dur düşme. Yani. Bir de bakalım melek kartları neler söyleyecek bizim için, sizin için. Hadi bakalım. Ay dur. Allah Allah, sessiz ol kartı bunun için de geldi. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Değişik. Bir desteği için iki tane kart geldi. Yani daha doğrusu aynı kart geldi.
Gerçi öyle miydi? <laughs> Allah'ım bu enerji işi beni mahvedecek ya. Önceki açılımı çoğunu unutuyorum. Böyle baskın söylediklerim hariç öbürlerini unutuyorum. O yüzden bir tane daha çekeceğim. Çünkü farklı mı geldi ama ben aynı geldi gibi hatırlıyorum, hissediyorum. Bir bakalım. Evet. Kalbimdeki sorunun cevabı evet diyor. Sevgili melek kartları ikinci kere bize. Evet canlarım. Bugün de videomuz bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Benden danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan ya da mailden bana ulaşabilirsiniz. Hemen gün içerisinde geri dönüş sağlıyorum sizlere. Evet, şimdilik hepiniz hoşça kalın diliyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler.